Merhaba, bugün size bir çöp kutusunun başında başlayan ama oradan tüm yaşamı etkileyen bir hikayeden söz edeceğim. Evet, bu hikayenin başrolünde atık var. Ama bu kelimeyi duyduğunuz anda kafanızda canlanan dağ gibi çöplerin çok ötesinde bir şey anlatmak istiyorum size. Çünkü sıfır atık demek sadece çöp üretmemek değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi, bir tercih, bir sorgulama ve çoğu zaman bir farkındalık yolculuğu demek. Bu podcast serisinde üç bölüm boyunca atıksız yaşamın ne olduğunu, nasıl uygulanabileceğini, günlük hayatımızda neleri değiştirebileceğimizi ve karşımıza çıkabilecek zorluklarla nasıl başa çıkabileceğimizi birlikte düşüneceğiz. Şimdi ilk adımı atalım ve sıfır atık nedir, neden bu kadar önemli hale geldi sorularını konuşalım. Öncelikle sıfır atık kavramı aslında doğanın işleyişine bakılarak geliştirilmiş bir anlayış. Doğada atık yoktur. Bir canlının artığı başka bir canlının besinidir. Düşünsenize, hiçbir doğal süreç çöp üretmez. Düşen yaprak toprağa karışır. Toprak canlılara can olur. Ancak biz insanlar doğadan kopuk bir sistem kurduk. Tüketmeye odaklandıkça üretmeye değil, harcamaya odaklandıkça korumaya değil, geçici rahatlıklar için kalıcı zararlar vermeye başladık. Bugün dünya genelinde her yıl milyarlarca ton atık üretiliyor. Üstelik bu atıkların çoğu ayrıştırılmadan yakılıyor, gömülüyor veya denizlere bırakılıyor. Plastik atıklar sadece deniz canlılarını değil, bizim gıda zincirimizi de tehdit eder hale geldi. Mikroplastikler soluduğumuz hava ve içtiğimiz suda bile var artık. İşte tam da bu yüzden sıfır atık yaklaşımı sadece çevreci bir tercih değil, aslında yaşamsal bir zorunluluk haline geliyor. Ama nedir bu sıfır atık? En basit tanımıyla yaşamımızda oluşan atıkları mümkün olduğunca azaltmak, kaçınılmaz olanları da geri dönüştürmek ve doğaya zarar vermeden sistemden çıkarmak anlamına geliyor. Yani çöp kutusunu bir son değil, bir işaret olarak görmek gerekiyor.
Her çöp daha önce alınmış bir kararın sonucudur. O ambalajı almaya karar verdiğimizde, o tek kullanımlık ürünü tercih ettiğimizde aslında çöpü üretmeye de karar vermiş oluyoruz. Sıfır atık işte tam bu noktada devreye giriyor. Alışverişten yemeğe, hijyen alışkanlıklarından temizlik rutinlerine kadar hayatımızın her alanını gözden geçirmemizi isteyen bir yaşam biçimi bu. Sıfır atıkla yaşamak bir mücadele değil, bir yeniden öğrenme süreci. Kendimize şu soruyu sormayı öğreniyoruz. Gerçekten buna ihtiyacım var mı? Bunu daha az atıkla nasıl yapabilirim? Bu tercihin uzun vadeli etkisi ne olacak? Bu yaklaşımın bireysel düzeyde başlaması önemli. Çünkü sistem ancak bireylerin kararlarıyla yön değiştirebilir. Elbette bu büyük şirketlerin, devletlerin ya da uluslararası politikaların sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Ancak bireysel adımlar hem kültürel değişimi başlatır hem de taleplerin yönünü değiştirir. Bugün çevremizdeki pek çok olumlu çevresel dönüşüm aslında küçük grupların büyük sesler çıkarmasıyla mümkün oldu. Sıfır atık, yaşamda böyle bir dönüşümün parçası. Alışverişte plastik poşet kullanmamayı seçtiğinizde, kendi şişenizi taşımaya başladığınızda, artık evde kompost yapmaya başladığınızda bu sadece sizinle sınırlı kalmaz. Aileniz, arkadaşlarınız, hatta sosyal çevreniz üzerinde bir etki yaratırsınız ve bu dalga büyür. Peki nereden başlanır? Bu soru çok soruluyor ve cevabı herkes için aynı olmayabilir. Çünkü her bireyin yaşam tarzı, ihtiyaçları, alışkanlıkları farklı. Ama en evrensel başlangıç noktası farkındalık. Evinizde bir gün boyunca çöpe attığınız her şeyi not alarak başlayabilirsiniz. Hangi ürünlerden ne kadar atık çıkıyor? Hangi ürünler tek kullanımlık? Hangileri kaçınılmaz? Bu basit gözlem bile birçok şeyi fark etmenizi sağlar. Örneğin ambalajlı ürünlerin ne kadar fazla olduğunu, tek kullanımlık malzemelerin ne kadar yer kapladığını görebilirsiniz. Sonra yavaş yavaş bu listeyi dönüştürmeye başlamak mümkün. Örneğin yeniden kullanılabilir alışveriş torbası edinmek, yeniden doldurulabilir su şişesi taşımak, Market alışverişlerinde açık ürünleri tercih etmek. Bunlar küçük gibi görünen ama alışkanlık haline geldiğinde çok büyük etki yaratan adımlar. Sıfır atık yaşamak her zaman kolay değil. Bazı günler kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Bazen alışkanlıklarınızı sorgulamak zor olabilir. Hatta zaman zaman kendinizi yetersiz hissettiğiniz olur. Ama mesele mükemmel olmak değil. Mesele sürdürülebilir olmak. Herkes her şeyi yapamaz ama herkes bir şey yapabilir. Ve o bir şey başkalarının da bir şey yapmasına ilham verebilir. Üstelik bu yolculuk sadece çevre için değil, kendimiz için de dönüştürücü olabilir. Çünkü sıfır atık demek sadeleşmek demektir. Azla yetinmek, daha bilinçli yaşamak, tüketimi değil, deneyimi ön plana çıkarmak demektir. Bu da sadece çevreyle değil, kendi benliğimizle de daha sağlıklı bir ilişki kurmamızı sağlar. Bugünlük burada duralım. İlk bölümde sıfır atık kavramının ne olduğunu, neden önemli hale geldiğini ve bu yolculuğa nereden başlayabileceğimizi konuştuk. Bir sonraki bölümde daha somut örneklerle devam edeceğiz. Banyodan mutfağa, alışverişten temizlik rutinlerine kadar günlük hayatta nasıl daha az atık üretebiliriz, hangi pratik alışkanlıklar geliştirilebilir, bunları konuşacağız. Unutmayın, sıfır atık bir hedef değil, bir yönelimdir. Ve bu yönü birlikte keşfetmek için buradayım. Hoşça kalın ve çevreyle dost kalın.